E, Gökhan Bey tebrik ediyorsa müthiş bir çalışma. Kürek çekerek gitti oraya kadar da keşke böyle bir motorlu falan orada bir e, tekne olsaymış. Yani bu kadar çocuklar giriyorsa, açılıyorsa epey de büyük bir göl bir yandan. Dolayısıyla onun da altını çizmek, yetkililere hatırlatmakta fayda var. Yani can kurtaranlar için e, tekne gerekiyor, motorlu. Yani kürek çıkarak, çekerek gittiler. Geç kalınabilir. Kastamonu'dan görüntüler drone kamerasına ayı ve yavrusu takıldı. Drone'u gören anne ayının tepkisi sosyal medyada milyonlarca kişiye ulaştı.
Drone'u kaldırdığım zaman acayip bir manzarayla karşılaştım. Ayı ve yavrusuyla karşılaştım. E, Drone'u onlar da fark etti.
Ayı ve yavrusu drone gördü. Annenin tepkisi gülümsetti. Muhammed Ali Kaş, Kastamonu'nun doğal güzelliklerini drone çekiyordu. Kadrajına bir anda ayı ve yavrusu girdi.
Hatta drone'u fark ettiği zaman ayı ayağa kalktı, şaha kalktı.
Kaş o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Video milyonlarca kişi tarafından izlendi.
Onları çektim. Sosyal medya hesabımda da paylaştım. Güzel bir video oldu.
Drone'u görünce şaşıran ayı ve yavrusu daha sonra ormanlık alana girerek gözden kayboldu.
Drone gören